Bu ümmetten ilk imtihana tabi tutulan sahabedir. Ama ne yazık ki dalalet fırkaları sahabenin müptela kılındığı bu imtihanı malzeme edinerek sahabenin Kur'an'daki tezkiyesine hiç temas etmiyorlar. Onlar da imtihan edileceklerdi. Ama her halükarda bunu haber veren Resul olduğu gibi Kur'an'da da geçmiş ümmetlere benzemememiz üzere uyarılmamıza rağmen Allah Kur'an'da sahabeyi umumen ve hususen daha önceki derslerde de duyduğunuz gibi tezkiye etmiştir. Neden sahabenin tezkiyesi üzerinde öncelikli duruyoruz? Bu sohbetlerin seyrinde göreceksiniz. Geçmiş ümmetlere baktığımızda bu halimizle biz geçmiş ümmetlere bir benzeyişliğimiz var mı? Bakın, hiçbir nebinin ashabı, çünkü yine sahabeden gelen bir nasla benden evvel her nebinin ashabı ve havarisi vardı diyor. Onlar nebilerinin sünnetine sımsıkı yapışırlar. Bizim içimizde çıktığı kadar, misal Gulat-ı Şia dediğimiz Rafizilere ele alalım. Allah Resulü'nün ashabına onlar kadar beşer tarihinde hiç kimse bir düşmanlık göstermemiştir. Buna böyle devam edenlere az sonra da göreceğiniz gibi Allah'ın gazabı hem bu dünyada da hem öbür dünyada da mutlak isabet edecek. Ne yazık ki bu denli fitnelere Altyapı olarak sahip olmadığımız bilgi noksanlığına sebep mukavemet edemiyoruz. Dikkat ederseniz sünnet düşmanlığını da Kur'an adına yaparak yürüttüler. Bu başlıkları biz sahabenin İslam dinindeki makamı, Allahu Azze ve Celle'nin onlar hakkındaki şehadeti, yaratılmadan önce Tevrat ve İncil'de müjdelenmeleri, bunun her biri bir ayetle ispat edilen başlıklardır. Rablerinin rızasına ve rahmetine mazhar oluşları, Resul'den sonra bu ümmetin en hayırlıları olmaları, bu ümmeti her türlü dalaletten koruyan kalkan oldukları, nail olacakları naim cennetleriyle müjdelenmeleri. Dikkat ederseniz, dünyadaki yaptıkları amellerine karşılık gelecekte bunlarla mükafatlandırılacakları haber veriliyor bu insanlara. Ümmet tarafından, yani Müslümanım diyen, Kur'an'a ve sünnete inandığını söyleyen her kişinin bilmesi vacip olan itikadi bir zaruriyettir. Çünkü bu insanlar dinimizin kaynağı olan Kur'an ve sünnet havuzunun başında bulunan rivayet zincirinin ilk halkalarıdırlar.